Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı Çanakkale'de muhteşem bir şekilde kutlandı. yediden yetmişe binlerce kişi kutlamaların yapıldığı alana akın etti. Kutlama programı on sekiz Mart Stadyumunda başladı. Burada toplanan binlerce kişi iki bin yirmi üç metre uzunluğundaki Türk bayrağının altına girerek kortej şeklinde Çanakkale iskelesine doğru ilerledi. iki bin yirmi üç yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı olması dolayısıyla iki bin yirmi üç metre uzunluğundaki bayrak saat yirmi yirmi üçte İskele Meydanı'na ulaştı. Stadyumda başlayan ve iki bin yirmi üç metre uzunluğundaki Türk bayrağı tekrar Demircioğlu Caddesi'nde stadyuma kadar götürüldü. Kutlamalar sadece bayrak taşımayla olmadı. Çanakkale'nin her yerinde kutlamalar vardı. Denizde, teknelerde kutlamalar vardı. Motosikletliler aynı şekilde yollarda kutladı. Her yer cıvıl cıvıldı, kırmızı renge boyanmıştı adeta. Kimisi Türk bayrağını eline almış gelmiş, kimisi kırmızı elbisesini giymiş ve gelmişti. Herkes birazdan yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyet yüz yaşında dedi. Türkiye Cumhuriyeti'nin ön sözünün yazıldığı Çanakkale'de bu muhteşem kutlama hiçbir zaman unutulmayacak ve bu görüntüler tarih sayfalarında hep yerini alacak ve hatırlanacaktır. Teşekkürler Çanakkale.